Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine Bedwars'lara yardırmaya devam. Solo'dayız bugün yine her zamanki gibi. Son zamanlarda dörtlü girmiyorum çünkü açıkçası birazcık elim alışsın istiyorum. Bayramdan bu yana bir kendi kanalıma video ve Ali abilere video çektik. Daha açıkçası hazır hissetmiyorum o adamlarla oynamaya. Yani hazırlıktan ziyade daha o kadar sabırlı hissetmiyorum demem daha doğru olur. Video hızlı çıkarmak istiyorum ve o yüzden dörtlüyle uğraşasım yok açıkçası ama zaman gelince tekrardan dörtlerle de devam ederiz. Şu elması... Aa, tamam, güzel. Direkt bunu kırarız. Buradaki elması da koruma açarım. Hatta ben bunu dönüşte kırayım ki. Adam atladı. Havada kırdık mı? Aa, kıramamışız. Şunu hemen harcayayım. İnşallah fight'ı alırım bu arada. Adamın PvP'sini hiç bilmiyorum. Vurmuyor bana. Ya kaçma. Hayır ya. Base'ime mi kaçacaksın? Ne yapacaksın? Tamam, attık. Çok hızlı bir bitiriş oldu. Hemen kendi base'ime dönüp şu malzemeleri falan bir harcayayım. Geldim base'ime. Zırh olabilir miyim diye düşünüyorum. Aa, tam ne yetti. Bu arada herkes kırılmaya başladı yine. Bu arada şu an ağzımda plaklar var. Diş teli tedavisi sonrası plak falan veriyorlar ya. Onlar takılı kaldı. Ufak dil sürtüşmelerim olursa kusura bakmayın. Özellikle S harfi, Ş harfi ve R harfinde <laughs> bazı problemler yaşayabilirim. Çok şey yapmayın hani, takmayın o konuyu. O nasıl yol yapıyor lan? Neyse. Dediğim gibi ufak sürtüşmeler olabilir. Mesela sürtüşme derken özellikle dikkat ederek söylüyorum ki yanlış söylemeyeyim diye falan. Ama sıkıntı yok yani. Şimdi çoğu kişi kırıldı. Ben de bu sırada hafif de olsa geliştim. Kırılmayan bir tek değil. İki takım varmış daha benden hariç. Blue ve Pink. Şu Fireball da alalım tabii bir tane. Hatta bir tane TNT de alayım ya. Yanımda dursun ve yeni itemlere de bakayım. Bir şey var mı? Ha, Sharp ve yay var. Hayır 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 hayır. Yapma ya. Bunu öldürürüz de. Kırması hiç hoş olmadı. Tamam, şöyle bir şey yapalım. Kırılan tek kaldım. Tam bunlardan birisi öbürünü kıracak. Ben de o sırada ortayı toplarsam hala kazanabilirim. O yüzden ümidimi kaybetmeyeceğim. Şuradan çıkmasını bekleyip hemen bir ortayı turlayayım. Belki kazanabilirim yani, kötü düşünmeyelim. Bir yandan maviyi gözleyip ortayı toplamaya çalışıyorum ki beni kovalamasın diye. Ancak peşimi bırakmıyor. Görebiliyorum geldiğini. İki tane fireball'um olduğu için aslında kendisini şey yapıp çalımlayıp onu kırabilirim. Aynen geliyor şu an. Şuradan base'ine fireball ile atlarım. Ondan sonra da kırmayı da yine fireball'la yaparım. Tertemiz. Ne? Kırdığıma eminim sanki ya. Yanlış mı gördüm acaba? Olabilir ya. Yanlış görmüş de olabilirim.
Ben o adamı kırdığıma eminim. Bir kayıttan hemen izleyeceğim. Evet, izledim kaydı. Kırmışım. İlkinde kıramamışım ama ikincisinde kırmışım. Hatta sesi de gelmiş. Ve hani şey de değil. Bazı yatak Minecraft'ta iki blok olarak sayılıyor. Hani nasıl diyeyim size? Mesela şu ve şu olarak sayılıyor. Şurayı kırarken bir anda şuraya geçerseniz kırma falan iptal oluyor ama öyle bir şey de olmamış. Kırma sesi de gelmiş. Sayılmamış. Yine yani oyunun saçma sapan sebeplerinden dolayı kaybettim. Yine elimde olmayan sebeplerden dolayı da yapacak bir şey yok. Hemen ikinci partı ayarladık yani, sıkıntı yok. Ya bu arada da maden çok yavaş. Fırın veya maden fırın ne diyorsak artık. O yüzden açıkçası yavaş yavaş bunu da sevmemeye başladım. Ve az önceki oyunu da gerçekten kazanabilirdim ya. Üstümde çok güzel zümrüt vardı. İnvizim vardı. Yani ben onu kırmıştım sanki. Kırıp direkt içeriden malzeme alıp öyle fight atacaktım. Ama yani Hypixel'in şeyine uğradık. Ne yapalım? Tam buna o blok trap attı bir tane. Fena değil bu arkadaş. Korumayı açacağım da dümdüz yol yapmışım. Bu iyi olmadı. Bir de şey canım az olarak gireceğim fight'a. Ne kadar bir şeyler yapabilirim bilmiyorum. Oyundan mı çıktı? Ah be, keşke öyle bir şey yaşansaydı. Bu arada şu an ben korumayı açtım ama tamamen şey bir duruma düştüm. Hani avantaj olmayan bir tarafa düştüm. Aha. Ah, son anda var ya, hiç kill'in bende kalacağını düşünmüyordum. Çünkü açıkçası ping farkından dolayı bu tür fightlarda genelde onlar öne geçiyor. Aa, biliyordum ya. Biliyorsan niye üstüne üstüne aynı şey, aha <laughs> aynı hatayı yapıyorsun diyecektim. Adam benden daha büyük bir hata yaptı ve disconnect oldu. Çok güzel. Burayı hiç almayacağım ya da alsam mı, alayım. Daha kırılmamış kimse. Yani yan taraflardan. Valla 3'e elma aldım bir. Lazım çünkü canım dolmayacak, yoksa ölmem gerekecek. Şuradan ortayı alabilir miyim? Bakayım mavi ve yeşil hala birbiriyle uğraşıyor mu? Uğraşıyor diyecektim ki elendi. Aqua bana... Aqua sen ne ara o kadar geliştin ya? Zor bir oyun. Bu <laughs> saatte birazcık geç, acaba ondan kaynaklı mı diye düşünüyorum. Adamlar falan açıkçası zor insanlar geliyor karşıya ve hala zırh olamıyorum. Bu Aqua nasıl zırh oldu? Bu arada adam ortaya gitti yanlış görmediysem. İnşallah yanlış görmüşümdür de. Sanki doğru gördüm ya. Şuraya atladı diye gördüm ama. Ortaya alırsam öne geçebilirim. Almamış ortayı. Aa, gördüm önümde. 8. zümrüte doğru gitmeyeceğim çünkü o aldı şu an onu. 6.'yı da şu yukarıdan alıp inşallah kendi base'ime doğru götüreceğim bunları. 6.'yı da almam çok gereksiz şu an ama aç gözlük yapıyorum belki. Aldım. Elması da alıp base'ime dönüp umarım ki artık zırh olacağım. Bir de sharpness açayım. Önce tabii ki de Aqua'yı kıracağım. Evet, yeşil de harcadı. Benim artık şey yapmam lazım. Buna bir dur demem lazım. Invis Jump Speed iyi. Sharpness Şunları at. Şimdi Aqua nerede? Aqua gördüm. Tam şurada. Bu arada yeşilin 190 yıldızı var. Aqua'nın 64 yıldızı var. Ama Aqua yani oyunda yargı dağıtan kişi olarak gözüküyor. Pembe de kırıldı ya. Herkes birbirini kırıyor. Bir tek ben kalacağım. En son aman diyeyim ya <laughs> halıya takıldım ya. Uğursuzluk dolu. Yemin ederim uğursuzluk dolu ve burada da malzemem varmış. Ben farkında değilim. Yemin ederim bir de hıçkırık da tuttu sürekli. <laughs> Şey böyle hani sessiz kalıyorum. Hıçkırıyorum, onun geçmesini <laughs> bekliyorum. Az önce anlatırken bir daha hıçkırık geldi. Yapacak bir şey yok. Artık mazur görün. Ben onları kesmişimdir muhtemelen de. Ya şurada halıya takıldım ve düştüm gerçekten. Yine benim elimde olmayan bir sebepten dolayı. İnvizi içtim. Aqua'yı kıracağım inşallah. Ama trap açmadıysa önce bir buraya doğru gelmesini bekleyeceğim de gelmez sanırım. Ha, trap de açmış. Bana gidecek o ya. Çok rahat gidecek. Hem de hemen kırıp şu elimdekileri atıp aşağı atlamam lazım. Aha. Aha, neden böyle bir şey yaptı hiçbir fikrim yok ama sıkıntı yok. Burada olduğumu bilmiyor bence. Şöyle güzel vurduk başta. Oha oha. Oha. Bu nasıl bir vuruş oğlum? Önce ben başladım sana vurmaya. Tamam, biz bunu inviz hallederiz. Problem yok. Problem White'ın gelip beni kırmaması. Yani ümidim o yönde. O kırarsa birazcık problem yaşarım. Onun dışında bu adamı harcarız. Eleriz. Ama dediğim gibi White inşallah bu durumda bana gelmez diyecektim. Adam önümden geçiyor şu an ya. Hayır oğlum al. Tam git hadi git. Tam git hadi git. Ellemiyorum sana. Lan ne deliler var bu oyunda ya. Ver aldıklarını da ver bari. Çok iyi toplamış var ya. Çok iyi toplamış. Bu beni Aqua'yı öldürmemi daha da kolaylaştıracak bunlar. Hemen ne yapacağım? İnce alacağım. Zaten bir de invizim de var ya. İçeceğim şurada. Önce jump'ımı içeyim. Yalnız Aqua da inviz içebilir şu an. Çünkü sanki o da bir tur ortayı aldı diyorum. Şunu şuraya al. Kısa yola alayım hemen. White bana doğru gelecek. White bana gelmeden benim bu arkadaşı elemem lazım. Bilmiyorum başarabilecek mi? Aa, ortayı daha yenice alıyor. Aslında zıplayarak gitmesem daha hızlı giderim de. Ya git artık bir knockback al oğlum ya. Kafayı yedirtecek ya. Aa. Ya inciyi kullandım mecbur, yoksa dediğim gibi bu adam tehlikeli abi. Bu adama şansa bırakamazdım yani. Vuruşları çok saçma. Adama vuruyorum. Uçmuyor. Yani normalde rekt atmak için adamın knockback alması gerekiyor. <laughs> Böyle bir şey yaşanmıyor bu arkadaşta. Yine seçilmiş kişilerden galiba kendisi. Hasbinallah. <laughs> Ya sanırım lag'dan dolayı. Çünkü bu kadar arda arda gelemez yani. Şanssızlıklar. Lag'dan dolayı olduğunu düşünüyorum ama açıkçası şu an kafam biraz rahat çünkü White'dan iyi oynadığımı düşünüyorum. Yani en büyük tehlikelerden birini eledik oyundaki. Adam da zaten çok bir gelişim de yapamadı. Base'ini salıyor sanırım. Kırarım ama öyle gider yetse yani. Gitmedi, geri döndü. VS'de aynen tamam. Ya rekt atabiliyorum mesela bu adama. Az önceki adama niye atamıyorum? Yani sonuçta lag varsa bu adama da var. Yani bir fark yok ama nedense bu adama rekt atamıyorum dediğim gibi. Sen oraya çıkam abi. Seni orada bir kısıtlayalım. Yani bal gibi de atıyoruz bu adama rekt ama öbürünü <laughs> atamıyoruz dediğim gibi. Baksanıza. Ya bir şeyde bir canla adamı 3 defa kestik yani. İlginç. Güzel parttı. Devam edelim. Daha var <laughs> yani daha kısa oldu. O zaman 3. partta görüşürüz. 3. partta devam ediyoruz. Arten adına hiç bakmıyorum. Hep unutuyorum bakmayı da neyse. Çok yakın adam. Ah, beni gördü oradan da elmasına gidiyor. Tamam. Ben bunu direkt gideyim kırayım. Bir şey de kaplamamış zaten. Yani yanılmıyorsam buraya rushlanıyordur. Çünkü bu kadar kısa mesafe olması rush'tan başka bir şey göstermiyor da düşmüş la. İnşallah buraya bakmaz gelirken. Birazcık yükseldim şöyle. Belki gelmiştir diye. Hala elması mı gidiyor ya? AFK kalmış. Neyse güzel. Bizim açımızdan iyi yani. Hemen bu devam ettirdiği yoldan elmasa doğru gidelim. Devam ettirdiği yoldan birazcık saçma oldu. Başladığı yoldan desek daha doğru olur. Sarı güzel yol yapıyor. Fireball'u vurduk. Düştü mü? Düştü. Sarı yeşili elemiş. Abo. Şimdi de bu isim ne ya? 1011 kodlama gibi. Şimdi de karşımızda az önceki oyunun şey Aqua vardı. Şimdi de sarı var yani. Bakalım nasıl olacak. Yatağını kapladı bir yalandan. Ama sıkıntı yok. Şuradan bir demir kılıç yok. Çıkmaz. Fight atmam lazım. Bu demir kılıç mı almış? Yo, taş var. Ya ping farkı çok şu an belli. Hani onun baskısı fena üstüm. Aa, ben zırh olmamışım. Hayır ya, ne yaptım ya? Tamam tamam, sıkıntı yok. Az önce ben zırhım sanıyordum. Korumam da vardı, o yüzden diyecektim. Neden bu kadar fazla hasar yiyorum falan diye zırh olmamışım. Yani onu olmazsam normal tabii böyle olması. Şuradan hemen alayım. O geliyor mu? O oradan elmas almasa iyi olur aslında. Zaten iyi vuran birisi çünkü bir de elmas alırsa. Aynen. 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 Sonra gel fight atalım gel. Oğlum nerelere çıkıyorsun Allah aşkına, utan la. Oradan bana gidince eline ne geçecek Allah aşkına?
Allah'ım benim yaptığım hareketler de ayrı bir saçma gerçekten. Şöyle hemen bir taş kılıç aldım. Adam korumayı da açtı. Şu an şansım kalmadı gibi bir şey yani. Zaten benden iyi vuruyor. Fireball'um mu var? Niye öyle geliyorsun? Aynen. Oğlum o merdiven koyma tarzı ne lan? Ne oldu? Ban mı yedin kanka? Allah'ım ya Rabbim ya. 8000 bed kırmış. Kaçmam lazım da. Bilmiyorum. Çaresiz birazcık ya. Açıkçası. Çok ümidim yok bu oyun için. Adam çünkü abi. Neyse ping var diyelim, bir şey demeyelim. Ya o takılmalar falan ne bileyim. Ortayı kim aldı ya? <laughs> Ortayı kim aldı bu kargaşada kafayı yiyeceğim. Gri almış. Daha yeni almış sanırım. Çünkü hiçbir şey çıkmamış ortada hani. 20 saniyesi var. Pembeye gideyim malzeme falan yenileyim. Neyse kasılalım bakalım. Kasılmayı deneyelim diyeceğim de sharpness'ımız yok daha. Nereye kasılıyoruz? Bu adam obsidian olmuş olabilir bu arada. Elmayı full bol bol alıyorum. Yani zaten elma yiyerek gezmek istiyorum. Sarı mı orada? Sarı orada. 6 can. 7 can. Oğlum git. Bak bana bulaşma Allah aşkına. Ortayı mı topluyorsun? Ne yapıyorsan yap, git bana bulaşma ya. Hasbinallah. Aynen gel gel. Ne? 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 <laughs> Ne? Allah aşkına kendini ya gördünüz yani o mesafeden öyle bir vuruş yok abi yok. Kim olursan ol öyle bir vuruş atamazsın ya. Git öttü yani. Vallahi şu merdivenden çıkarken nasıl o kadar vurabiliyor? İmkanı yok ya. 5 tane emerald toplamış sağ olsun. Armut. Şu pembeye gidip bunlara harcayacağım. Ya tabii ki de sarıyla uğraşacağım ama açık konuşayım, bu adamın ben normal olduğunu düşünmüyorum ve bu oyunda bu normal olmadığından dolayı bize kolay kolay kazandıracağını da yani kazanabileceğimizi düşünmüyorum ama tabii ki de pes etmeyeceğim yani elimden geleni yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Şu elmanın birini yiyeyim. Buradan da imize çıkacağım. Ortada da ikinci imizimi falan içeceğim. Öyle gideceğim yani. Ha olur da beni burada yakalarsa benim buna diyecek bir şeyim yok açıkçası. Çünkü hani ne yapabilirim? Ortayı topluyor kendisi. Elime bir günü geldi Allah kahretsin. Nerede bunun base'i? Sarı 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 şurada. Bir yandan imzimin süresini de kontrol ediyorum tabii ki. Onun geçmesini istemiyorum. İkinciyi de içtim.
Base'i tamam, çok güzel bir yere gitti. Bunu kırabileceğim bu sayede. Ama işte şöyle bir sıkıntı var. Sharpness falan açacak. Benim sharpness'ım olmayacak. Tuzağı yok. Aslında burada onu beklersem öyle bir şey yapabilirim aslında. Gelme gelme buraya gelme, hayır. Gri buraya gelme. Gri gelme buraya oğlum ya. Neyse kırayım ya, ne yapayım? Ya base'e beklemem çok daha mantıklı da işte. Aha 4 tane elmas getirmiş. Tamam, tam olarak bundan çekiniyordum. Sharpness'ım olmadığı için çekiniyordum. Şu an tabii ki de yine de çok güvenmeyeyim de belli olmaz çünkü bu insanlara bunlara belli olmuyor. Sharpness'ıma da birazcık güvenebilirim hafifinden. Nerede bu arkadaş? Şimdi bu ortaya aldı, öyle bir avantajı var. Bana invizle gelebilir. Gördüm. Gördüm. O da beni görmüş ya. Ya da görmedi mi? Ya öyle baktığına göre görmüş. Neyse ben ortaya bakayım. Şöyle lan tutar mı? <laughs> Oy abi nasıl knockback almıyorsun? Nasıl ya? Ya ben buna ne yapayım Allah aşkına? Ya bu adam normalse neyse. <laughs> Burada ağza alınmayacak <laughs> şeyler söylemeyelim şimdi. Şöyle Fireball'da göstermek istedim. Videoyu şu an kapattım ama sonra bir siz bunu videodan önce ya kapanıştan önce izlersiniz tabii ki de. Bir göstermek istedim. Yani bilmiyorum hiç mi etki etmez acaba, çok mu fazla mı gerisinde kalmış diye düşünüyorum. Şöyle bir yavaşlatayım. Yani açıkçası tam da ayağının altına gelmiş. Geriye doğru sekmiş. Şurada zaten direkt takır takır bloğu koymuş. 3 tane bloğu. Yani şu da yanından geçmiş şansa. Neyse böyle. Ya bu adam artık ölsem de gam yemem. Çünkü hani ne şey olduğu belli hani adamın. Nasıl bir insan olduğu belli. Kendimi yiyip bitirmeyeceğim yani bu adamı alamazsam diye. Pembeyi de öldürdü. Tabii ki de öldürür. Adam şey yani bu şeyin ana karakteri. Nasıl diyeyim? Şu anki oyunumuzun ana karakteri kendisi. Her şey onun etrafında dönüyor yani. Ben şuraya geldim. Şu elimdeki 4 taneyle 2 tane imiz alacağım. Ne oluyor? İnci geldi. Yani diyecek bir şey yok ya. Yani yapacak bir şey yok açıkçası. Adamın nasıl bir şey olduğunu az çok anlamışsınız diye düşünüyorum. Ya o fireball attım falan. Yani öldürebileceğim noktaları denedim ama çok olmadı. En son ortadan aldığı malzemelerle inci ve inmize de geldi beni öldürdü yani. Dediğim gibi biraz sinir oldum açıkçası. O yüzden orayı direkt kestim. Yani şu an konuşmayı bir ondan 5 dakika sonra falan çekiyorum. Biraz daha sakin olmak için. Ya, bilmiyorum bu adamın hakkıyla oynadığını düşünmüyorum ben ama neyse çok da önemli değil zaten. Kaç tane oyun attık şimdiye kadar. Kaç tane böyleleri çıktı, böylelerine takılırsak yani bu oyunu devam ettiremeyiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve hype puanlarını lütfen atmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.